Efendim Hadise demiş ki her dans sanattır. Hayır efendim, öyle bir şey değildir. Her figür sanat demek değildir. Her şarkı söyleyen sanatçı da değildir. Bana göre Hadise ve onun gibi sahnede şov yapanlar ne sanatçıdır ne de yaptıkları sanat adına bir danstır. Neden bunu söylemiş? Reynmen'in annesi sahne kıyafetleri, figürleri için bir yorum yapmış, onu bağlar. Fakat mahremiyet çizgilerinin dışında artık belden aşağı en mahrem yerlerinin kıvrımlarına kadar ifade edecek ve gösterecek şekilde yapılan hareketleri dans, hadi dans dedim bir de sanat adı altında topluma yedirmeye çalışıyorlar. Siz de bunu yemeyin. Dedim ya, sanatçı farklı bir şey, sanat farklı bir şey. O yüzden ne Hadise benim için bir sanatçıdır ne de yaptığı danslar sanattır. Bu çok farklı bir şey. Ama onların da bir suçu yok. Alkışlıyorsunuz, gidiyorsunuz, coşkuyu veriyorsunuz. Onlar da her yaptığını sanat ve kendilerini sanatçı zannediyorlar. Biraz toplum kendini sorgulasın eleştirmeden önce.